Yepyeni bir Farming Simulator 22'den herkese selamlar, sevgiler dostlar. Ne haber, nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Arkadaşlarım, dostlarım, Trabzon Off'tan devam ediyoruz. Bugün 4. bölümümüz. Evet, bu fabrikayı satın aldım. Hemen size şöyle bir arkadaşlarımı tanıştırayım. Hüseyin emmi, Hasan emmi, mangalın başında Ahmet emmi, bu da Akif emmi. Şu ablamız da burada takılabilir miyim dedi. Biz de takıl dedik. Şöyle ben bir yiyeceğimi yedim zaten. Geçeyim arkadaşlar. Şöyle bir tanıtım yapayım sizlere. Arkadaşlar burası benim yeni aldığım, krediyle aldığım fabrikam. Buraya üzüm hasadı yapacağız birazdan. Üzümlerimizi getireceğiz. Ondan sonra üzüm ezmesi, üzüm suyu derken bir işler çevireceğiz bakalım. Hemen zaten makinamızı tarlaya gönderttirmiştik. Hemen tarlamıza geçelim arkadaşlar. Remorkumuz, makinamız orada. Hızlı başlayalım diye ben daha önceden gönderttirdim. Videoya dahil olmadı onlar. Yoksa videomuz acayip hızlı sürüyor. Hem siz hem ben sıkılıyoruz. O yüzden arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde geçelim dedim oraya. Hasadımıza başlayalım. Zaten makinamız da otomatiğe binmiyor arkadaşlar. Ne bir sorun var. Bir sıkıntı var galiba. Burada ne oluyor? Burada partiler dönüyor arkadaşlar. Evet, burada yiyorlar, içiyorlar. Burada yüzüyorlar. Bir işler çeviriyorlar. Neyse fazla takılmayalım. Biz onlara bir korna çalalım. Gidelim şu korumaya da korna çalalım. Hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar tarlamıza. Hoppa, adamlara çarpmadan hemen şuradan geçeyim ben ya. Şu çiftliğin sahibi beni görmeden sağ sol yaparsak şuradan. Bazen kızıyormuş, bu arkadaşımızla daha tanışmadık ama kim, yaşlı mı genç mi bilmiyorum. Dayı mı amca mı benim yaşıtım mı ama İnşallah bir gün tanışırız. Artık buralarda kullanabiliriz yani. Ya yolumuz çok uzuyor arkadaşlar. Böyle olmuyor ki. Adam köprüsünden geçirmiyor. Haklı. Ben olsam ben de geçirmem. Çünkü kendisi yaptırmış. Kendisine özel mülk olarak geçiyor orası. O yüzden arkadaşlar ben olsam ben de yapmam ama iyi biri ise belki yapar. Hızlı bir şekilde geçelim dostlar. Lan geyik. Geyik mi ceylan mı bu neyin nesi ya? Hep karşıma çıkıyorlar ama bir türlü isimlerini bulamıyorum. Adlarını getiremiyorum. Evet arkadaşlar tarlamıza geldik. Valla Mısır'dan pek bir şey beklemiyorum şu an. Gerçekten biraz biçtirdim ama buraya getiren arkadaşlara abi dediler pek bir şey çıkmayacak diye düşünüyorlar. Bana öyle bir bilgi geldi. İnşallah arkadaşlar umduğumuz gibi olmaz. Bulduğumuz gibi olur. Bulduğumuzda 3-5 depo çıkar inşallah. Haydi bakalım arkadaşlar. Bismillah diyelim, başlayalım. Zaten deponun %33'ünü doldurmuşlar deneyim diyene kadar zaten tarla bitiyor oğlum. Hepsini halletseydiniz işte. Ben niye uğraştırıyorsunuz? Ben tek başıma koyuyorlar burada ya.
İçten baksak ne olur? Orayı göremiyoruz ki. Şuraya insan bir kamera koyar. O altı gören bir kamera koyar insan şuraya ya. Ayıptır ya kardeşim o kadar. New Holland. New Holland sana sesleniyorum New Holland. Bugün de sana seslenelim. O kadar lüksüs makine yapmışsın ama içeri bir tane kamera atmamışsın ki altı görelim. Zaten bu makinenin de altı çalışmıyormuş. Yani biraz geri gitmemiz lazım tekrardan. Almış mıyız biz o? Yok, almamışız. Neyse şöyle yavaş yavaş kontrollü bir şekilde gelelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Şu an o fabrikayı ilk defa kullanacağım arkadaşlar. Tam 2 senedir bu işin içindeyim ben. İlk defa kullanacağım bakalım. Ne yapacağız, ne üreteceğiz? Çok merak ediyorum. Yine yanlış geldik. Gerçekten çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuzdur. Daha önceden yapan oldu mu bilmiyorum. Hiç bakmadım YouTube'dan da. Hani belki de yapanlar olmuştur. Siz biliyorsunuzdur. Şöyle diyorum, üzüm suyudur, bilmem üzüm reçelidir. Reçel olmaz orada da. İşte farklı şeylere giriyor bu işler. Bir bakacağız artık. Tamam. Şimdi baştan geçiyoruz arkadaşlar. Buraları es geçmişiz. Makinenin içiyle uğraşırken şöyle kamera mamara derken New Holland'la uğraşırken haber gönderirken kendi kendime es geçmişiz. Toplamamış mısırları. Mısır demişim ya, üzümleri ya. Ben mısır biçe biçe mısır oldum arkadaşlar ya. Mısır sılacından bıktım gerçekten. Öyle böyle bıkmadım. Bundan sonra da mısır sılacı yapmayacağım uzun bir dönem. Osman gelsin, Osman yapar. Ben ona bakarım sadece. Vallahi Osman yapar. Tam bir bela bu mısır sılacı var ya. Şöyle bir yanaşalım tekrardan. Niye yanaşmalar yapamıyorum? Aha yaptım. Yaptım, yavaş yavaş alışıyorum ama tarlada bitiyor arkadaşlar. Alışana kadar. Zaten her işte böyledir. Bu işler böyle. İşe başlarsın acemilik. Sonra kalfalık olur işin ortasında. İşin bitiminde usta olursun. İş biter, ondan sonra tekrar unutursun o işi. Olur bitir gider. Hop, güzel dikmişim ha dikmeleri de. Gerçekten çıtaları çok güzel dizmişim arkadaşlar. Yani neyin nerede olacağını bilmişiz. Fazla da şey dışına çıkmadım. Tarla dışına çıkmadım ki sıkıntı oluyor öyle. Bir içeri bir dışarı böyle. İçeri dışarı içeri dışarı yaptığınız zaman arkadaşlar makinenin dönüşü çok kolay oluyor. Öbür türlü aynı hizada olduğu zaman başları çok problem yaşıyorsunuz. Bilginiz haberiniz olsun. Siz de yapmaya kalkarsanız önce benim videomu bir izleyin. Oraya bir 3-5 yıldız atın. Daha sonra da like atıp çıkın gidin. Aynısını yapmaya çalışın. Haydi bakalım dostlar. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Değerli dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım.
Ben hemen traktörümü getireyim. Hızlı bir şekilde traktörümü getireyim. Yükleyelim bakalım, merak ettim. Bu kaç tonluktu ya? Bunun üstünde yazıyor mu? Yazmıyor. Oha! Ne oldu lan? Geri mi yanaşsam yan mı dursam? Nasıl daha karlı? Ben yan durayım da dışarı dışarı dökülür onlar. Toplamada uğraşmayalım arkadaşlar. Tamam, böyle süper. Mükemmel arkadaşlar. Doldur kardeş. Vay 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 yavrum vay. 3 tondan fazla mı alıyormuş bu remork? Aa, 3 tondan fazla alıyormuş. Geri kalanı da alır diye düşünüyorum ha. Kesin alır. Süper oldu bu. Hem iyi hem kötü arkadaşlar. Az çıkması kötü oldu. Böyle remorkun dolmaması da iyi oldu. Bir daha git gel yapmam değil mi? Nerede kalmıştık? Bu sırada mı kalmıştık? Aynen öyle, bu sırada kalmışız. Demek ki sıramızı unutmamışız bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte çiftçi dediğim böyle olur arkadaşlar. Çiftçi dediğin kafasına yazar. Saniyesi saniyesine nerede, hangi tarlada ne olduğunu, kaç tane taş olduğunu bile yazması lazım. Dermişim tabii ki, öyle bir dava yok. Taş maş olayı değil. Boş yere gelmişiz. Niye boş yere gelmişim ben? Hı? Niye boş yere geldim? Doluyu bırakıp da boşa gidilir mi? Boşa boşuna mazot yakacağız. Zaten makine hayvan gibi yakıyor. Bir de ben yaktırmayayım yanlış işleri yapıp da. Dostlar şimdi üzüm tarlamız bu kadar ya. Şu an 10 dönüm üzüm tarlam var. Ben yavaş yavaş tabii ki yukarı doğru gideceğim. Yukarı doğru gittikçe biraz rampalaşacak, biraz yamulacak bir yerler. Ama bu sefer elle toplamaya başlayacağız. Bakalım fabrikada gerçekten başta dediğim gibi çok merak ediyorum. Ürettiğim şeyi çok merak ediyorum. Ben onu tamam markete satacağım ama nasıl bir şey çıkacak meydana? O yüzden bu makine de hızlı gitmiyor. Ben sonuna kadar basıyorum gaza ama gitmiyor.
Hadi oğlum. Hadi oğlum makine içine girdi. İşte bu kadar arkadaşlar. Hasadımızın sonuna geldik. Ha ben size ne anlatıyordum biraz önce? Telefon geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Unuttum daha sonra da. Şunu bir durduralım. Traktörümü alıp geleceğim. Şu yukarılarda arkadaşlar süreceğim yavaş yavaş. Buralarda eğimli olacak tabii ki. Biraz daha yükselteceğim. 10 dönüm benim tarlam normalde şu an. 20-30 dönüm artık 30-35 dönüme kadar buraya çıkar. Burayı yavaş yavaş köylü farkına varmadan halledeceğim arkadaşlar. Daha sonra da üzüm dikmelerimi dikeceğim bir şekilde. Ondan sonra bakalım Allah kerim. Bol bol fabrikaya üzüm taşıyacağız. Gel abi gel abi gel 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 boşalt kardeş. Lan fulleseydim bari ya. Ufacık remork var ya, o kadar şeyi almadı ya la. Dolmadı ya. Neyse. Biz makinamızı bir alo çekeriz şimdi arkadaşlar. Onu aldırtırız oradan. Galericinin eleman gelir alır gider. Ben işime bakayım şimdi hemen hızlı bir şekilde. Şimdi heyecan dorukta arkadaşlar. Heyecanlı bir şekilde fabrikaya geçiyorum. Oraya bir boşaltma yapalım bakalım ne olacak ne bitecek. Yine buradan geçeyim mi? Geçeyim ya. Sağdan çok uzun sürüyor. Buradan hızlı bir şekilde geçersek kimseye duyurmadan olur biter. Hoplo sağlı sağlı git. Bunlar bana saygı mı duyuyor yoksa mecbur mu kalıyor durmakla bilmiyorum. Yol açık aslında ama gitmiyorlar arkadaşlar. Belki de fabrikayı aldık ya şimdi buralardan bizi tanımaya mı başladılar? Ne yaptılar? Ben de havalara giriyorum kendi kendime. Olabilir yani. Bu işler böyle, biz fabrikatörüz artık. Arkadaşlar önce üzümümüzü prese götürüyoruz. Fabrikaya aldığımda zaten pres fabrikasında onun eki olduğu için ikisi de benim oluyor mecburen. İkisi de birbirini bağladığı için arkadaşlar önce prese veriyoruz, suyunu çıkarıyoruz. Suyunu da aşağı fabrikamıza getiriyoruz.
Ya ikinci defa gideceğim. Unuttum ben bunun yolunu. Nereden gidiliyor? Buradan mı girsem? Ben riski atmasam mı? Buradan nereye gidiyoruz biz ya? Yok. Ben ileriden gireyim şu değirmenin oradan. Değirmene benziyor burası da işte. Yelkovan, melkovan, bilmem su çevirme, elektrik üretme gibi bir yerler. Bura neyin nesi? Odun mu? Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar ben şuradan geçeyim hemen. Bizim şeyci, presçi nerede? Presçi yukarıda kalıyor. Ah. Adamın bölgeden geçmeyelim de yoldan gidelim bari. Bari kavga edersek devletin yolu kardeşim deriz, çıkarız işin içinden değil mi? Hah, benim mekana geldik arkadaşlar. Burası benim üzüm presleme mekanım. Vay, hay Hitler diyor. Selamünaleyküm. Ne yaptın bıyıklı? Sağ ol patron, sen ne yapıyorsun? İyi vallahi eleman işte yana şey üzüm getirdim. Halledeyim de şu işi. Hadi görüşürüz, hadi kolay gelsin. Nasıl konuştum ama adamla. Hah. Doğru yolu bulduk arkadaşlar. Üzümüm şimdilik az arkadaşlar. Ürettikçe bakalım. O dediğim tarlayı da büyüttükçe birkaç tarla daha alacağım. Onun yanı sıra. Orayı tamamen üzüme çevireceğiz, bakalım ne olacak. Şimdi üzümümüzü indirdik. Biz buradan bunu sıvı olarak götüreceğimize göre ben bu remorkumu buraya koyabilirim. Sonuçta buralar benim artık. Tamam. Şimdi şu galericiyi bir arayayım arkadaşlar ben. Hemen bir depo isteyeyim bundan. Nasıl alacağım bilmiyorum ki. Taşımalı mı olacak? Nasıl olacak? Bu işlere ilk defa girdik ama bilmiyorum arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar buraya kadardı. Benden bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Yani yarın görüşmek üzere. Bu bölümün devamıyla devam edeceğiz. Gideceğiz yani. Üretime gideceğiz. Yani bu işin sonuna kadar gideceğiz. Bu üzümler şişeye girene kadar devam edeceğiz. Ben çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp o zil var ya zil. Zili böyle titreşimi alın arkadaşlar. Aman diyeyim unutmayın onu. O çok önemli. Çünkü ben diğer videoyu yüklediğimde size bildirim gelmesi için. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Haydi selamun aleyküm. Selam ver la. Selamun aleyküm. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Haydi yavru görüşürüz.